İşler sıkıntıdayken beş sıfır Galatasaray Beşiktaş'a yenildikten çok kısa süre sonra Erden Timur e, gittiğinden beri Erden Timur'un e, ekibinin çok iyi çalışması ve e, şu an halihazırdaki başkanın yönetimi inanılmaz zorluyor olması.
Doğru.
E, Zaha krizi, Kerem Aktürkoğlu krizi, işte Nelson formsuzluğu falan filan derken Galatasaray bugün e, iç sahada maçı kaybetmiş olsaydı büyük bir kaosun içerisine sürüklenecekti.
Beşiktaş maçı başlı başına zaten. Doğru. Kesinlikle.
Ama bir şekilde e, bana göre yani futbolun gerçeklerinden çok uzak bir e, düşüş, e, penaltıda bir müdahale olmasına rağmen o penaltı pozisyonu gene verilmeyen, gene aynı isimlere verilmeyen sarı kartlar ve offside'dan bir gol. Ve günün sonunda iki puan yazılmış. Yani biz hep bunu anlatmaya çalışıyoruz zaten. Galatasaray'ın işte sonradan açıldığını, iyi toplar oynamaya başladığını zaten kabul ediyoruz ama işler kötüyken onu oraya kadar ittiriyorsun abi sen.
Kesinlikle ama doğru. Evet. Orada o potaya soktuktan sonra evet doğru doğru.
on puan farkla gelmiyor oraya. iki puanla dört puanla geliyor.
Doğru.